Altılı Masa bunu eşitlenmiş değerlendiriyor.
Hey sesle gözlere zıplama yasak parkur oyunu oynuyoruz.
Yani altılı masada farklı adaylarla uğraşılır, altılı masayı dağıtmadan da ilerleyebilir.
Bugün yanımda hiç kimse yok. Özür dilerim, ses var.
B D P de mümkün olabilir. Ama Adalet Partisi'nin C H P'nin e, bir aralarında uzlaşma, fikir birliği yok.
Özür dilerim, bayağı bir özür dilerim. Bugün Hasan, Hasan diyorum ya.
E, da yani bu e, haklarının böyle çok kolay bir şekilde çözülecek gözükmüyor.
E buradan nasıl gideceğiz? Görünmez parkur var ama. Salak karakteri.
Peki Emin Taşdemir, sizinle devam edelim.
Salak koyunca ne oluyor da?
Ee, Metin Böcek tabloyu okurken bir e, noktaya e, söyledi.
Al, ölüyor mu?
O da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzde yirmi beşlik bir oyu olabilir ama bu yüzde yirmi beşlik oyun Kemal Kılıçdaroğlu'nun olduğu gibi gideceği saygılar var dedi.
Hile de olabilir, zıplayabilir derdi.
Bu araştırmayı E, hem bu araştırmalar e, hem sizin son cümlelerinizi bu noktada almak istiyorum, değerlendirmelerinizi.
Al, al, al. Video kısa olacak biraz. Ya da uzun olsun hadi. Videonun amacı zıplamamak.
Sizce böyle bir tabloda çoklu adayla gidilirse ikinci turdaki durum ne olur?
Ya düşüyorum benim kızım.
Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Bizim takipçim misin?
Siz de çoklu, yani alternatif araştırmalar yapıyorsunuz.
Bak saçın koptu saçın. Kel oldum.
Tüm verilerde ortaya çıkan tabloyla birlikte o alternatif musunuz?
Hmm, kel oldum. Bu arkadaşlar fark ettiyseniz üstüm değişti.
Öncelikli olarak eğer e, ortak aday gibi bir e, şeyle e, senaryoyla seçimde altıncı masanın bir birlikteliğinin zemin hazırdır.
Niye? Çünkü hesabımı birisi çaldı. Böyle diyelim, başka bir şey oldu ama hesabımı birisi çaldı ve hep istek atmaya başlıyorlar. Ha, biliyorum.
Yani orada evet, e, ittifak var mı şekilde.
İtmeyin. Ama nasıldı?
Ancak e, bu süreçte mutlaka e, H D P var.
Ha, bile unuttum. Yanından mı geçiyorduk?
E, bir şekilde H D P e, üzerine e, yakın olan bir e, aday olsun seçim bu kesin.
Bir şey yapıyorduk orada da. Ne yaptığımızı unuttum. Ya itmeyin ya, anlayın bunu artık. Al, yine aradım.
Büyük zaten başladığı zaman e, işte e, H D P e, bir önceki seçimde de e, her, her partinin kendi adayına oy vermiş.
Ya zıplamayı bakın mı, zıplama yok. Çünkü zıplamaya alışmışsın. İşte çift itiyor herkesi, hileci.
Ama yaptığımız ölçümlerde şunu görüyoruz.
Kendisi de iyi ki ölüyor.
İYİ Parti e, Genel Başkanı bir aday gösterisi ya da İsmail Osman Gürlük'te İYİ Parti bir hareket etti.
Yani ben itiyorum onu bazen. Aa, şu ya. Kör müyüz oğlum biz, niye bunu görmüyoruz? Ha, ha.
E, şey, e, Kılıçdaroğlu'na rağmen kendisi İYİ Parti'nin adayı olarak çıktı.
Ama ben checkpoint almadım ki.
Ki Meral Hanım'ın kendisinin partisinin adayı olarak e, çıkma ihtimalinin çok düşük olduğunu söylüyorum.
Ne yapıyorsun oğlum? Valla gerisi görünmez ama.
Çok düşük olduğunu söylüyorum. E, çünkü bir önceki seçimde Meral Akşener lehine oy
Gerisi görünmez. İtikleme. İtikleme.
aday oldu. Partinin yüzde kırkın altında oy aldı.
İtikleme dedim mi anlamıyor musun?
Aynı şekilde Temel Karamollaoğlu da partinin yaklaşık yüzde otuz altında oy aldı.
Ha. Buradan başladım.
Onların bir kısmı e, işte Saadet Partisi'ndeki e, Sayın e, Erdoğan'a gitti.
Düz. Ona düz. He.
E, Meral Akşener İYİ Partisi'nin oy e, Muharrem İnce'ye.
Kızım sen biliyorsun. Havada da yaz. Bir daha düz. Bir daha düz.
Sonuç olarak öyle olduğu takdirde İYİ Parti tabanından son derece e, kısmi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy geçişi olduğunu görüyoruz ve H D P'nin de oy geçişi var.
Seç ya. Gelsin sen diyor. Oyundan çıktı. Al. Tamam sen de. Oha. O, oha.
Bu önemli bir gösterge. Dolayısıyla İYİ Parti'nin oyu da yüzde yirmi yirmi aralığında bir düşecektir.
Dümdüz bir şey ya. Lan ne yapıyorsun?
Bunu E, Akşener de
Like atmayı, abone olmayı, beni aç aç diyen çalışmayı unutmayın.
Tamam, e, daha da daha bundan sonraki süreçte toplantılar da başladıktan sonra meclis açıldıktan sonra bugünkü konuşacağız.
Oha, oradan nasıl yürüyorsunuz koşarak lan? Ya oğlum ya çık demeyin.
E, ne olacak, nasıl belirlenecek, tüm bunları değerlendireceğiz.
Bir de yukarı çıkıyor gibi. Ama bunlar geçsin olsa da gideyim.
Son cümlelerini dönüyorum.
Çünkü bu da iki
E, Mehmet Hacır'e. Mehmet Hacır, e, gazeteci olarak e, önemli bir süreç, kritik bir süreci takip ediyorsunuz.
iki iki deme, iki deme artık.
Siz de son cümlelerinizi alabilir miyim lütfen? Çok önemli bir süreçte özellikle meclisin açılması ve toplantıların yeniden başlamasından sonra daha yoğun bir süreç göreceğiz.
Hileci olan. Adam.
Siz neler bekliyorsunuz? Son cümleleriniz lütfen.
Ana.
Evet, yani İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi ittifak içinde ama birbirleriyle rakip olan iki parti.
Bak ben oradan zıpladım zıpladım. He. Anam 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 anam.
Bu gerilim, yani bu son süreçte de karşımıza çıktı.
E burası çok kolay. Zıplama yok Hasan yani.
Bu itişme ve bu ayrışma, zaman zaman e, karşılıklı e, suçlamalar bunun arka planda aslında.
Oradan zıpla falan diyemem. Zıplamaya bak, var mı yok mu? Bu da biraz düşüyor gibi oluyor.
Yani ittifak içinde oldukları için birbirlerine mecbur olan iki parti ama aynı zamanda da birbirlerine rakip iki parti.
Buraları nasıl çıkacağız ya? Ah. Çık. Çık.
İYİ Parti'nin C H P'yi geçip ana muhalefet olması gibi bir hedefi her zaman oldu, ola geldi.
Çıktık. Ah, oradan yönemeyiz. Dümdüz.
Bu iki parti, bu iki partinin lideri eğer bu açıdan ortak bir aday üzerinde anlaşamazsa bunun gideceği yer çoklu adaydır.
Oraların dümdüz. Tam dümdüzmüş. Aşağı kayın. Tabii ki anam.
Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
En zor dünya.
Çok teşekkür ederiz. Bizimle Mehmet Hacır, Ankara Sözcü'nün ondan sonraki süreci okudu.
Dünya zor. Zıplama yok. Olsaydım zıpladım.
Ve tabii rakamlar üzerine değerlendirdik.
Alıp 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 alıp.
Demin
Oha yaz. Aa, kafam verden yok etti.
çok teşekkür ederiz. Süreçte araştırmalar yapılıyor.
Oradan geçen öyle.
Tüm bu araştırmaları da bizimle birlikte paylaştınız. Teşekkürler efendim.
Aa, o da küçük olmasaydı yenecektim ya. Yes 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 yes.
Görüntü yansıyacak.
Bu ne lan?
Recep Tayyip Erdoğan'ın Özbekistan'da olduğunu söylemiştik.
Taktiğimi mi kullanayım şimdi?
Özbekistan'a gittiğini de belirttik. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın burada yaptığı ikili temasların da önemli olduğuna dikkat çekmiştik.
Buradan geçeceğiz. Çok kolay olur.
Fotoğraf karesi ekranlarınıza geliyor.
Lan ne oldu?
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycanlı mevkidaşı Aliyev'le bir araya geldi.
Görünmez blok var bildiğin ya. Ha.
Liderler yarın beraber
Olamaz.
o anları şu an ekranlarınıza getiriyoruz. Önemli görüşmeler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı görüşmelerin önemli olduğunu söylemiştik.
Ah. Oha dur. Adam hilesini yaptı bildiğin buranın.
Erdoğan Şangay İşbirliği Teşkilatı yirmi yirmi Devlet Başkanları Zirvesi'ne katılmak için Özbekistan'da Konuşmalarının sunduğu ve ilk temaslarına başladı.
Bir dakika, ben onun üstüne çıktım, nasıl ölmedim? Nasıl lan? Ama şimdi öldüm. Nasıl?
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycanlı mevkidaşı Aliyev'le bir araya geldi.
Heh, tamam.
Şu anda da o bir araya dair fotoğraf karesi ekranlarınıza yansıyor.
Sonra atlayıvereceksin abi. Sonra ortadan geç.
Özellikle son dönemde Ermenistan'ın ihlalleri, Azerbaycan sınırında yaşananlar ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte Ankara'nın bu ihlaller geldiği mesajlarda büyük önem taşıyordu.
Okey. Bravo. Ha şu. Oo, aferin. Biliyor musun lan?
Türkiye Azerbaycan Ermenistan'ın ihlalleri ve Azerbaycan görüşmede masaya yatırılan sıcak başlıklar arasında.
Checkpoint yes. Daha zor yerden, zor yerden başlamayacağım. Anam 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 anam. Bu parkurlar çok zor ama tek tek geçtim oha.
Söyleyeyim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bir araya geldi ve çok önemli görüşmeler var.
Nasıl lan? Şey buradan. Ah. Ah.
İkili temaslar büyük önem taşıyor.
Ah.
Şangay İşbirliği Teşkilatı Zirvesi'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı ikili görüşmeler önemli.
Ana.
İlk görüşmenin fotoğrafları ekranlarınıza yansıyor.
Oha çok kolay.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yarın da bir araya gelecek.
Ay.
Yapılan görüşmelerin tabii tahıl sevkiyatı başta olmak üzere birçok kritik başlığın masaya yatırılacağını söyleyelim.
Ay.
Bir dakika önce görüşmüştü.
Checkpoint.
Putin Erdoğan Azerbaycan'dan Aliyev'le yapılan görüşmeye dair fotoğraf kareleri ilk kareden ekranlarınıza yansıyor.
Ah. Kolay dedin ya zor. Çıktı. Çıktı. Çıktı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Şangay İşbirliği Teşkilatı Zirvesi'nde katılmak için
Çıktı. Çıktı. Ulla. Yirmi ulla bundan sonra açabildiğiniz gibi iki yeni video atamam diyordum. E, artık atabilirim. Yani.
Ne ne oğlum la? Anne. Ne yapan ya? Hayır, ne oyna? Allah.
Arkadaşlar çok
Ne biçim oyun oynayla
mesela bugün sesli video koyacağım amaca.
İnşaat mı yapan mı? Ne, ne, ne bir şey öyle?
Bugün bu videonun amacı sesli ama zıplama istemeyen oyun koyacağım.
Hmm.
E bu çok kolay. Biz niye geçmiyoruz? İtmiyor ki. E bu itmiyor. Çok kolay, bu itmiyor arkadaşlar.
Ayşe şeyleri döktü mü?
Neyi dedi?
Şeyleri döktü mü gireni ilaçları?
Yok daha dökmedim, dökeceğim. Dökmedim, dökmedim daha.
Sen amacı sesli video ama zıplama yasak koyacağım amacına.
Şöyle, şuralara biraz koydum ya.
Bu videoyu şimdi yayınlayacağım. Yayınlay yayınladım bile. Hemen yayınlıyoruz. <laughs>
Ben şimdi bir çamaşır çalıştıracağım.
Burada kalacağım galiba ben.
Ben şimdi çamaşır,
Ee,
Duda duda mı gideceğiz lan burada?
bir yandan çamaşır atacağım, bir yandan şu e, çay koyayım, az şey yiyelim.
Çok kolay.
Çiğ köfte.
ben, ben koyayım mı?
Yok koyarım, dursun.
İki saat öldüğüm şey dura dura yapacakmış.
Ben koyayım, ben de boşum işte.
Zıplama yok.
Saçımı darayıvereyim de.
Zıplama olsaydı şimdi bu bölümü bile getirecektim. Ama zıplama yok ya. Zıplama ol olmasını isterdim. Çünkü zıplama olan bir ola, olmak isteyen bir parkur. Kaşım çok oha. Labirente benzedi. Şimdi labirente mi koyayım lan videonun amacına? Çok kolay. Oo hiç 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 kolay değil ki. Arkadaşlar video bu kadar. İzlediğiniz için çok te teşekkürler.
Allah ya.
Takipte kalmayı unutmayın. Bye bye.